Herhalde yayına girdik.
Herhalde girdik.
İnşallah girmişizdir.
Sonunda. Evet değerli Radyo Rota dinleyenleri, Kutsal Cumartesi'nden hepinize merhaba. Ben Muhammet Fışkın.
Ben Ömer Şahin.
Şöyle şeyler duyduk. Kutsal Cumartesi bitti mi? Kutsal Cumartesi bu haftada mı yok? Geçen hafta zaten yoktu bilmem ne. Hemen geçen haftayı alalım. Geçen haftanın mümessili biz değiliz. Geçen hafta mümessil denmiyor muydu ona?
Mümessil mi?
Gassal mıydı?
Hiç bilmiyorum.
Neydi o?
O kadar bilmiyorum ki ama garip geldi.
Ne deniyordu ona ya? Mümessil.
Mümessil, mümessil başka bir şeydir ya.
İlaç şeyi mi?
Müsebbip miydi?
<laughs>
<laughs>
Mütemadiyen.
Küfür etmeden sana bipli bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Müsebbip.
Benim demek istediğim şey şuydu.
Sorumlusu biz değiliz aga.
Heh, sorumlusu, sorumluluk. <laughs> O mevzunun sorumlusu biz değildik. Biz her şeyimizi hazırladık. Tam burada kamera ayarlarını yapıyoruz. Pıt, elektrik gitti. Bak çanaklara mı çıkmadık gecenin bir vakti.
Hiç sorma ya.
Teraslara mı çıkmadık? Neler neler yaptık ama biz değildik yani onun müsebbibi.
Müsebbibi <laughs> ya da mümessili.
<laughs> Bence o bak bak bence o müs- müsebbibi. Evet evet yeni başladık. Çünkü neden?
Müsebbip.
Yine bizim buradaki cihazda problemler vardı. Cihazda çok fazla tuş olduğu için biz hepsini kurcalama gereği duyduk ve yine bozulmuş. Ama onun da sebebi yine biz değiliz.
Bu arada evet, baktım şimdi internetten. Bir şeyin olmasına, yapılmasına yol açan, sebep olan kimse. Müsebbip.
Müsebbip. <laughs> Ya bak doğru biliyormuşum demek ki. Ee, neydi? Bunu da bir yerde duymuşumdur ben büyük ihtimalle.
Oğlum sen
Sonra demişimdir ki ben bunu hafızaya atayım bir yerde kullanırım.
tamam da güzel kardeşim, sen müsebbip demedin ki. Mümessil dedin. <laughs>
Ya o tamam müsebbip sonuçta. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Bunların hiçbirinin
Bizle bir alakası yok. Bu arada harbiden geçen gün Instagram'dan durmadan yorum geldi. Sokak ağzıyla konuşuyorsunuz ama hoşuma gitti, dinliyorum.
ee, ya çok da umurumdaydı.
Bir tanesi yazmış işte Malatya'dan sevgiler.
<laughs>
Bir tanesini izlemiş, çok beğenmiş, sonra diğerleri daha komiktir diye girmiş. Bütün Reels'ları izlemiş. Bir tek ilk izlediğim güzel. <laughs>
Demek ki keşfette önüne düştüyse en komiği odur.
Evet. Hangisini izledi acaba?
Yani bazılarının ben ben de mesela paylaşırken diyorum ki ulan diyorum ya bu komik değil, bunu paylaşmasam mı acaba? Ama paylaşıyorsun abi, yapacak bir... Hepsi de komik olmayı versin canım.
Yani yani.
He, sanki siz ananızdan doğarken direkt böyle şakayla doğdunuz.
Komik mi doğdunuz? Ya işte yapıyoruz bir şeyler be.
He, ben mutluyum. Bak altı hafta oldu, biz dördüncü bölümü çekiyoruz.
Ben de mutluyum.
Yapacak bir şey yok ama yani. Ne yapalım?
Ya
Burası Sakarya. Elektrikler kesiliyor. Bir şey oluyor yani.
zaten bakayım başımıza gelmeyen birkaç şey kaldı. İşte bir gök taşı falan da düşerse üstümüze.
Ben bekliyorum şu stüdyonun camından bir tane böyle paratonör, uçak, küçük uçak.
Uçak uçak.
Onu bekliyorum ben ya. Şuradan stüdyonun camından girecek. yetmiş bir yaşındaki insanın sahip olduğu her şeye sahibim. Bel ağrısı, Görme kaybı, <laughs> işitme kaybı.
Oğlum o hepimizde var ama.
Anladın mı? Uyuyamama.
Ya bak bu saydıkların arasında diğerlerini es geçiyorum ama uyuyamamak benim en büyük problemim.
Abi diyorum ya bak, yetmiş bir yaşındaki insanın ya da işte seksen yaşındaki insanın sahip olduğu birçok şeye sahibiz ya biz. Ama hep olumsuzluk tarafından.
Sadece dün gece böyle bak yarım saat kırk beş dakika falan uyudum böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ama o kadar güzel uyudum ki.
Abi bahsettiğin mevzu yarım saat kırk beş dakika dedi. Benim günlük tuvalette geçirdiğim vakitten daha kısa ya.
O senin problemin.
Bak anladın mı?
Sen uzun kalıyorsun.
Ha, ben uzun kal kalıyor değilim. Sen kısa uyuyorsun. <laughs> Bak hiç o tarafından bakmıyorsun. <laughs> Sen kısa uyuyorsun.
Ama uyku tutmuyor, ne yapayım?
<laughs> Yarım saat kırk dakika uyku mu olur Allah'ını seversen.
Bak mesela haftada bir gün devriliyorum öyle.
Hı hı.
Artık ona da korkar oldum. Tam evde kalıyorsun bir gün. Tatil günüm diyorsun. Eve gidiyorsun. Tam uyuyacağım sıra evde bir tadilat başlıyor. Elektrikli süpürgeler mi çalışmıyor?
<laughs>
Duvarlar yıkılıyor. Kapının önünde çoluk çocuk bağırıyor. Ya geçen sefer uyudum. Kapının önünde park halinde duran araba yandı. Ortada hiçbir sebep yokken. Maksat gürültü olsun, itfaiye falan gelsin diye, anladın mı? Kanka yemin ederim ya.
Yo yo, o konuda haklısın abi.
Geçen gün yine böyle bir şey oldu. Ben bir de uyurken hani zaten az uyuduğum için bu bende bir sinir yaratıyor.
Hı hı.
Eve gitmişim. Zaten bir iki saatlik boş vaktim var, tamam mı?
Hatırlıyorum o günü. <laughs>
bir iki saatlik boş vaktim var. Birazcık gözümü kapatabileyim. Ulan bir gittim. Sağ olsun annem, canım annem. Üstünü örteceğim dedi.
Uyudun mu? Uyudun mu?
Bak bir insanın...
Uyudun mu? Ömer uyudun mu?
<laughs>
<laughs>
Bak öyle dürtmüyor şey olarak. Hani uyudum mu diye değil de. Getirmiş bir battaniye mi getirdi, çarşaf mı bir şey.
elli kilo bir battaniye. <laughs>
Nasıl yaptı biliyor musun? Beni sarmalamaya çalışıyor. Oğlum ört üstüme bırak işte. İster istemez sinirleniyorsun.
Yo, uyku hali bambaşka bir sinir.
Bir de şeye çok sinirleniyorum. Ahmet uyuduğunda ben sinirleniyorum. Herif uyumuyor, ölüyor.
<laughs>
Bildiğin can veriyor bak. Bir gün evden çıkacağım. Ahmet açmıyor kapıyı. İçeride uyuyor. Telefon ediyorum, kapıya vuruyorum, cama vuruyorum, yok.
Evet, evet, evet.
En son kendi evime hırsız gibi tuvalet camından girdim.
Evet, hatırladım.
Böyle gördüm ya onu bir de uyurken. Yastığı alıp basacaktım üstüne, o kıvama geldi.
Ev boş zannetmiştim.
Biz uyumuyor değiliz kardeşim. Ben de ben de isterim gözlerimi kapatayım, hiçbir şey düşünmeden uyuyayım.
Uyuyamıyoruz.
Ama böyle bir şey hayatım yok ki benim.
Sen önceden ceset gibi uyuyordun, hatırlıyor musun?
Evet.
Ne kadar güzeldi.
Ya benim şundan iki sene öncesinde bak bir uykum vardı.
<laughs> Bir, bir, bir ben bilirim.
Bir uykum vardı. Aynen.
<laughs>
<laughs> Ben güzel kardeşim, baş ağrılarım vardı kronik biliyorsun.
Hmm, onlar hiçbir şeydi ya.
Baş ağrılarım geçti benim, kalmadı.
Belki de var, hala hissetmiyorsun ama.
Olabilir. Ya uykusuzluktan zaten uyuşuk olduğum için şeyi anlamıyorum.
Çünkü he, baş ağrısını anlamıyorsun yani.
Ama dediğim gibi bak bundan aşağı yukarı bir buçuk iki sene evvel hayatımda bir değişiklik oldu. Bütün uyku düzenim bozuldu.
<laughs>
Uyuyamıyorum ya.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan mı oldu?
Haram oldu gençliğim bak talan doldu. Çok sevdim yalan oldu. Bak bu ünlü olanlardan bahsedince Şeyden geçen gün bir bilgi edindim.
<laughs>
Zamanında Urfa'nın kurtuluşuyla alakalı bir program düzenleniyor, tamam mı? <laughs> Programa da şarkı söylesin diye İbrahim Tatlıses davet ediliyor. O gün de İbrahim Tatlıses'in işi çıkıyor. Eğlenecek adamlar eğlenemiyorlar. Neden? İbrahim Bey'in işi çıkmış. <laughs> Futbolculardan biri çıkıyor, diyor ki neyse ben söylerim şarkı diyor. O gün başlıyor şarkı söylemeye. Adam şarkıcı olmuş.
<laughs> Ciddi olamazsın ya.
Kim bu adam? Çok da bilindik bir adam.
Çok merak ettim.
Çok da bilindik bir adam. Mahmut Tuncer Lo.
Ciddi olamazsın. Gerçek mi harbiden?
<laughs> Valla. No, hikayesi buymuş.
Mahmut Tuncer'in çıkış <laughs> hikayesi bu mu?
Aynen. <laughs> İbrahim.
Futbolcu muymuş o?
He.
RTÜK A F K.
O zamanlar yoktu ki RTÜK.
Şimdi elinde kılıç kes. <laughs> Ömer dedi ki lan kes.
He ya. Ben az önce de lan dedim. İnşallah bize ceza gelmez. Gerçi ya
İnşallah ya. İnşallah toplayıp toplayıp bir anda göndermezler.
bu arada Zeynep Bastık'ın lan diye şarkısı var.
Hmm.
Ben lan dedim diye sıkıntı çıkmaz herhalde.
Adam diyor ki lan ben sana nereden?
Sana nereden?
<laughs> Mesela yani.
Ya inşallah bu çatır çatır cips yiyor diye ses gitmiyordur.
<laughs> Magnum reklamı. <laughs> Neyse Magnum'dan da beş bin lira alacağımız olsun. <laughs>